Merhaba. Bugün yine masaldan gerçeğe doğru bir yolculuğa çıkacağız. Günlerden bir gün Afrika'da ormanda bir yangın çıktı. O yangında bütün doğa canlıları, aslanlar, kaplanlar çok korktular ve yavrularını kaptıkları gibi hemen ormanın en uzak bölgesine doğru koşmaya başladılar. O sırada bir sinek kuşu böyle etrafına baktı. Sinek kuşunu bilirsiniz, upuzun bir gagası vardır. Küçücüktür, çok hızlı hareket eder. Sinek kuşu ne yapabilirim diye düşündü. En yakın su birikintisine gitti. Oradan böyle gagasıyla birkaç damla su aldı. Ateşe doğru püskürtmeye başladı. Bu hareketi birkaç kere de yaptı. Uçarak gitti. Su birikintisinden aldı suyu, tekrar ateşe doğru damlattı. Onu gören aslanlar, doğa canlıları uzaktan gülmeye başladılar. Onunla alay etmeye başladılar. <laughs> Dediler, sen şu küçücük gövdenle bu kocaman yangını söndüreceğini mi zannediyorsun? Dediler. O da büyük bir gururla onlara döndü ve dedi ki, ben elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Ve tabii evren onun iyi niyetini gördü. Masal bu ya. Gökler yarıldı ve yağmur yağmaya başladı. Yangın kontrol altına alındı. Sinek kuşunun küçücük bir gövdesi vardı fakat cesareti kocamandı. İşte aynı günlere denk düşer Kenya'da bir kasabada bir gün böyle cesareti kocaman ama kendisi küçücük bir bebek dünyaya geldi. Adı Wangari'ydi. Wangari çok meraklı bir çocuktu. Okumaya çok meraklıydı. Ve o dönemler o Kenya'da ormanlar sıklıktaydı, toprak verimliydi, sulaktı ve dolayısıyla iş imkanı daha fazlaydı. Fakat sanayileşme başlayınca toprak kurumaya başladı. Ağaçları kestiler. İnsanlar yoksullaşmaya başladılar. Wangari o dönem Amerika'ya gitti. Biyoloji ihtisası yaptı. Ve biyoloji üzerine, biyoloji dalında hem üniversiteye master'ını tamamladı hem de doktorasını yaptı. Tekrar ülkesine döndü, köyüne döndü. Orada verimli olmak istiyordu.
Wangari bir gün birçok kadın topladı ve onlarla konuşmaya başladı. Dedi ki, nedir istediğiniz, neyiniz eksik? Onlar da dediler ki, ağaçlarımızı kestiler, dolayısıyla bizim yemek pişirmek için oduna ihtiyacımız var. Isınmak için oduna ihtiyacımız var fakat elimizde yok. Kilometrelerce yürümek zorundayız bunun için. O da dedi ki, o zaman ağaçları buraya getireceğiz. Nasıl dediler? Kaç ağaç getireceğiz? Nereye ekeceğiz? Yerimiz yok ki. Wangari dedi ki, ormandan tohumları alacağız. Onları teneke kutularına dikip evimizde yetiştireceğiz. Ondan sonra işte sulayacağız hep onları. 2 metre, yarım metre boyuna geldiği zaman da arka bahçelerimize ekeceğiz. Ve gerçekten öyle yapmaya başladılar. Fidanlar büyümeye başladı. Bahçelerde ekilmeye başladı. Birkaç kadındılar, binlerce kadın oldular. Kenya'yı aştı bu hareket ve buna Yeşil Kuşak Hareketi dendi. Wangari bu yaptıklarından dolayı Nobel Barış Ödülü'ne layık görüldü. Hep birlikte çalıştılar kadınlarla. Gerçekten bu çalışmaları çok kolay olmadı. Birçok kere geri çevrildiler devlet tarafından. Çünkü devlet onlara yer vermek istemedi. Aktivist olduğu için Wangari birkaç kere hapise girdi. Fakat buna rağmen hiçbir zaman yılmadı. Hep olayların üstüne gitti. Her seferinde, her yenik düştüğünde daha güçlenerek ayağa kalktı. Gerçekten hep birlikte olduğumuzda bir amaç uğruna hep birlikte çok büyük şeyler yapabiliriz. Hiç yılmadan devam edebiliriz. Şairin dediği gibi bir el bir ele, bir el bütün ellere. Dünyayı insanın bahçesi yapmaya, insanı dünyanın türküsü yapmaya. Hoşça kalın, umutla kalın. Her şeyden önce Wangari gibi ve aynı zamanda sinek kuşu gibi yapacağınızın en iyisini yapın. Biliyoruz ki içimizdeki cesaret bulunduğumuz kişilikten çok daha büyük, çok daha sınırsız. O yüzden hep birlikte verimli olalım ve hep birlikte eylemde olalım. Hoşça kalın.